Furkan Suresi otuzuncu ayet. Ve peygamber dedi ki, ey Rabbim, kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir şey olarak edindiler. Ayetteki ana unsurların tahlili. Peygamber dedi ki, belirli bir peygamberin adı geçmese de, bağlam gereği burada özellikle Hz kastedilir. Ey Rabbim, yakıcı bir içlenme ve yakınmanın ifadesidir. Hem bir sitem hem de adalet talebini içeren dua formudur. Benim kavmim, özellikle Arap müşrik toplumu, Kur'an'a muhatap olan ilk nesli işaret eder. Edindiler, tuttular, benimsediler. Bu Kur'an'ı vahyin canlı, işlevsel ve yeni indiğini vurgular. Terk edilmiş, yüz çevrilmiş, atılmış. Hem bilinçli terk, hem de karalamak, değersizleştirmek anlamına gelir. Sure bağlamında ayetin yeri ve öncesi. Önceki ayetlerde kıyamet günü bir zalimin pişmanlığı anlatılır. Bu ayetler, bireysel pişmanlığı. otuzuncu ayet ise peygamberin ümmet düzeyinde yakınmasını dile getirir. Yani ayetler arası bir mahşer sahnesidir. Bireysel pişmanlık zalim kişi, toplumsal ve tarihsel pişmanlık peygamberin ümmet hakkında şikayeti. Ayetin sonrasındaki bağlantılı ayetler. Bu ayetler, Allah'ın tesellisini ve Kur'an'ına indiriliş hikmetini anlatır. Biz her peygambere günahkarlardan bir düşman kıldık. O inkarcılar dediler ki, Kur'an ona bir defada topluca indirilmeli değil miydi? Onların sana getirdikleri hiçbir örnek yoktur ki, biz onun doğrusu ve en güzel açıklamasını getirmemiş olalım. Bu devam ayetleri. otuzuncu ayette geçen mehcur oluş, bu nedenlerinden bazılarını da içerir. Kur'an'ın parça parça inmesine itiraz, peygambere düşmanlık günahkarlar, söz oyunları ve örneklerle Kur'an'a karşı gelme. Mehcur olmak ne anlama gelir? Kur'an'ın terk edilmesi birkaç şekilde olur. Okumamak, anlamamak, düşünmemek, hükmünü uygulamamak, inanç olarak yetersiz bulmak, onun yerine başka otoriteleri koymak. Ayetin bağlamı bunların tamamını içerir. Furkan suresinin ana mesajı. Surenin ismi Furk, hakkı batıldan ayıran, Kur'an'ı Furk kılan Allah, onun terk edilmesini en ağır yakınmalardan biri olarak sunar. Sure boyunca Kur'an'a, peygambere ve vahye karşı argümanlar sıralanır. yedi ila sekizinci ayetlerde bu nasıl peygamber ki çarşıda geziyor? Ayette bize melekler gelmeliydi. dört ila beşinci ayetlerde bu, eskilerin masallarından ibarettir. otuz ayeti ise bu tüm karşı çıkışların özeti ve sonucu gibidir. Tüm bu bahaneler aslında Kur'an'ı sistemli biçimde etkisizleştirme ve terk etme çabalarıdır. Bugün de Kur'an, dekoratif olarak var ama hayatın merkezinde değilse, okunuyor ama anlaşılmıyorsa, anlaşılıyor ama yaşanmıyorsa, anlatılıyor ama çarpıtılıyorsa, yüceltiliyor ama başka otoritelerin altına konuyorsa, bu ayet günümüz için de bir peygambere şikayet olarak geçerlidir. Sonuç, Furkan otuzuncu ayet, hem kıyamette vuku bulacak bir şikayet, hem de her çağ için bir uyarıdır. Kur'an'a salt kutsal bir metin değil, yaşayan ve yön veren bir Furkan olarak yaklaşılmadığında, bu ayetin muhatabı biz de olabiliriz.